Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Cem Garipoğlu'nun mezarı açıldı. Ancak ilginçlikler bitmiyor. Turgut Özal'ın mezarı açıldığında parçacıklar vardı deniyor ama bunda yok. Buyurun haberimize geçelim. Bahçeşehir'de iki bin dokuz tarihinde lise öğrencisi Münevver Karabulut'un ölümüne sebep olan Garipoğlu'nun mezarı geçtiğimiz günlerde açılmıştı. Polis ekipleri mezarlık çevresinde geniş güvenlik önlemi alırken görevlendirilen Cumhuriyet Savcısı, polis ve olay yeri inceleme ekipleri, Adli Tıp Kurumu görevlileri ile Münevver Karabulut ailesinin avukatı Rezan Epözdemir mezarlıkta hazır bulundu. Garipoğlu ailesinden kimse mezarın açılması sırasında orada bulunmamıştı. Avukat Rezan Epözdemir mezarın nasıl açıldığını anlatırken bir konuya dikkat çekti. Eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın da mezarı ailesinin şüphesiyle açılmıştı. Orada kefen ve bez parçalarının olduğunu vurgulayan Epözdemir, Garipoğlu'nun mezarında bez ve kefen parçası çıkmadığını garipsediğini anlattı. Olay yeri inceleme ekipleri vardı. Onlar bütün yapılan bu çalışmayı kamerayla kayıt altına aldılar ve fotoğraflarını çektiler. Özellikle kimlik teşhisi yapılması için ki cesedin bütünlüğü bozulduğu için çok zor. Hukuken fiilen mümkün değil ama yine de Garipoğlu ailesinin, aile bireylerinin hazır bulunması gerekirdi. Çünkü Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığına yazdığı talimatta bunu özellikle üç nolu ara kararında istemişti. Fakat aileyi temsilen sadece avukatları katıldı. Bizim müvekkillerimiz de yaşadıkları travma, acı çok ağır, elem ve keder nedeniyle gelmek istemediler haklı olarak. Fakat karşı tarafta bir avukatla e, temsil edildi. Çok bakımsız bir defa ben mezara gittiğimde de isim soy isim belli değil. Bakımsız, adeta kendi kaderine terk edilmiş çok köşede bir mezar görüyoruz. Doğum ve ölüm tarihleri bile belli değil. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan bir ve on on iki bin on dört olacak, o dahi okunmuyor dedi. Ve mezar taşı da çok bakımsız. Bir yandan siz bu cinayetin üzerine kıymet, e, e, kıymet, kutsiyet e, affediyorsunuz. Kanlı kanepenin üzerinde fotoğraf veriyorsunuz. Testereli paylaşımlar yapıyorsunuz. Musluklu paylaşımlar yapıyorsunuz. Münevver'in katledildiği üç Mart'ta Kutlamalar yapıyorsunuz. Diğer taraftan bu kutsiyet kıymet e, atfettiğiniz cinayetle ilgili cinayetin faili olan böyle canavar ve eziyet çektirerek cinayeti işlemiş olan oğlunuzun mezarı bu halde, mezar taşı ortada, mezarlık son derece bakımsız. Ve on bir sıfır sekizde mezarı kazmaya başladık. on bir otuz iki gibi yaklaşık Cem Garipoğlu'nun cesedine ulaşıldı. Birinci kat bomboştu. İkinci kata geçildi. İkinci katta açıkçası ceset bütünlüğü bozulmuş, adli tıpçılar şaşırdı. Çünkü hiç yağmur ve su yok. Su almamış, yağmur almamış on yıldır. Kefen yok, bez parçası yok. Kafatası vardı, bir köşede kemikler vardı. Büyük kemikler köşelerde ve küçük kemikler hakeza vardı. Bir de otuza otuz ebatında bir poşet vardı. Ona da anlam veremedik. Tutanaklara kefenin olmadığı, bir bez parçasının olmadığı geçti. Keşif tutanağında ve Feth Kabir tutanağında bu var, otuza otuzluk bir poşetin olduğu da geçti. Açıkçası ben çok garipsedim kefenin bulunmamasını. Rahmetli Turgut Özal'ın da mezarı açıldığında ailesinin şüphesi vardı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın mezarında kefen vardı. Burası çok su almayan bir yer idi diyor. Hiç yağmur ve su yoktu. Dolayısıyla yani kefen bir an için toprağın altında yok olsa ve kaybolsa dahi mutlaka parçacıkları olmalıydı, olurdu. Ama hiçbir yani kefen izi dahi yok orada. Artı vücut bütünlüğü tamamen bozulmuş cesedin ama kafatası bir yerde, kemikler bir yerde ve toprağın üzerine serpişmiş bir poşet vardı diyor. Bizler de sizlerle paylaşmak istedik. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın.